Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Pendik'ten devam ediyoruz efendim. Hulk Deprem Kabini'nin yaratıcısı Celal Ekici yanımızda. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım lütfen.
Evet, ismim Celal Ekici, makine mühendisiyim.
Evet.
Firma olarak 40 yıldan beri üretim sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Son olası İstanbul depremlerinin, hatta ülkemizdeki olan depremlerin artışıyla beraber bu duruma çare bulabilmek için deprem kabini üretmeye, Ar-Ge'ye ağırlık vermeye başladık.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten bir ihtiyaç son günlerde beklenilen, değil mi?
Evet.
Olası depremlere karşı çok özellikli bir ürün. Biraz anlatır mısınız özelliklerini?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Anlatayım. Deprem kafesimizin bu hale gelmesi toplamda bir yılımızı aldı. Toplamda 3 ve 4 tane portatifi hani test ede ede son haline getirdik. Deprem kafesimiz normal yatak olarak da kullanılabilir. Yani evinde yer olmayan insanlar ben bunu nereye koyabilirim diye düşünceye varmasınlar. Bu boyut olarak tek kişilik bazayla eşdeğerdir. Sadece 20 santimden 20 santim boydan kadar bir fazlalığı oluyor. İçerisinde 4 kişi kabin olarak kullanabiliyor. Nasıl söyleyebilirim gerekirse 3 kişilik bir aile de içinde çok rahat bir şekilde yatabiliyor. İçerisinde sadece kabinden hariç ilk yardım seti, güç kaynağı, aydınlatma, gaz maskesi ve buna benzer bir sürü de ekipmanı yanında veriyoruz.
Veriyoruz. Ürünümüz tek başına 320 ton dikey kuvvette mukavemet göstermiştir. Bu da bina yıkılmalarında çok büyük bir mukavemet söz konusudur. İnşallah bundan sonra daha da iyilerini yapmayı temenni ediyoruz.
Gerçekten dört dörtlük düşünülmüş, kusursuz bizce.
Sağ olun.
Tabii ki her yere monte edilebilir, değil mi? Montajında da desteğiniz var mı?
Kesinlikle bu hizmetimiz sadece imalat sürecinde değil, montaja kadar anahtar teslim hizmetimizdir. Bunu isterseniz iş yerlerine, isterseniz evlere, çocuk odalarına. Yani ben şahsen bir çekirdek aile olduğumdan dolayı çocuğumu ön planda tuttum. Yani benim çocuğum içeride güvenli bir şekilde yatsın. Bir deprem anında da eşimle beraber onun yanına varalım, kapımızı kapatalım artık. Hani bina yıkılsa bile de biz içinde kendimizi güvende hissedelim.
Peki bu kabinin dış cephesinden bahseder misiniz?
Kabinin tamamı sıvama teknolojisiyle yapıldı.
Sıfır kaynakla üretildi. Komplesi S235JR çelik malzemeden üretilmiştir. Toplamda bu bağlantıyı kurabilmek için 570 tane civatayla da birbirine bu komponent haline getirtilmiştir. Normalde kabinin büyüklüğü bu şekildedir ama kurulmadan önceki hali çok küçüktür. Yani Lego gibi düşünün bunu. Dikildiği zaman bayağı bir büyük boyut yapıyor. Ondan sonra parçalı olması zaten küçük evlerin de taşınmasında rahatlık sağlıyor. Şimdi bir bütün kabin olsa bunu kişi istese eve nasıl girecek?
Evet.
İşte kapıdan içeri giremeyeceğinden dolayı ürünü de biz komple demonte yaptık.
Komple demonte yaptık.
Yani sökülüp takılabiliyor, taşınabiliyor.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Evimizi başka bir yere taşıdığımız zaman yanımızda götürebiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Yani sökmek isteyen müşterilerimiz ben taşınacağım, bunu sökmek istiyorum dedikleri zaman biz yine hizmette vereceğiz.
Evet. Peki içindeki malzemeler, ihtiyaçlar neler olacak?
Bizim verdiklerimiz totalde saymak gerekirse işte ilk yardım seti, yangın tüpü, 3 adet gaz maskesi, 3 adet ağız maskesi, kendini kurtarabilmek için çekiç, murç, örs, keser koyacağız. El feneri, güç kaynağı, aydınlatma sistemi, bunları koyacağız. Ama gıda işine karışmıyoruz. Ama kafesimizin içi yeterince gıda doldurmaya elverişli. Yani içinde gıdası olduğu müddetçe bir ay yaşayabilir.
Çok güzel.
Evet.
Peki kabinin içerisinde kaldık, deprem gerçekleşti.
Evet.
Ne kadar süre içerisinde kalabiliyoruz?
Ya totalde işte gıdalarımızı depolamayı düşündüğümüz zaman biz bir ayı öngörüyoruz. Kabinimizin zaten tasarımı da hani olasılığı bir İstanbul depreminde hani 7.3'lerden falan bahsediyor. Böyle bir deprem olduğu zaman ya büyük ihtimalle İstanbul'un çok korkutmamak gerekirse bir üçte biri yıkılır diye biz düşünüyoruz. Yani o anda AFAD, itfaiye hani ne kadar yetişebilir, ne kadar gelebilir? İşte biz kafesi aslında korumaktan da daha çok kişinin kendini kurtarması içinde tasarım yaptık. Hani videolarımızdan da seyircilerimiz bunu görebilir. Hani baktı artık gelen yok, kimse kurtarmıyor. O zaman ne yapacak? Bizim ona vermiş olduğumuz teçhizatla kendine bir 2 metre, 3 metre boyunca bir yol kazıp kendini kurtarabilecek.
Çok güzel. Hava alıyor zaten.
Evet, hava alıyor zaten. İşte o gaz maskelerini de vermemizdeki sebep işte bina yıkıldığı anda doğalgaz borularındaki gaz hani 1 saat, 1,5 saat boyunca yıkılan molozun içinden çıkmayacak. İşte o anda da insanın zehirlenmemesi için o gaz maskelerini takacaklar. Bina yıkıldıktan 1-1,5 saate kadar çıkarmamaları lazım. Onu da biz Hulk deprem kabini olarak biz temin ediyoruz.
Çok güzel. Tabii Türkiye'nin her yerine gidiyor değil mi bu ürün?
Kesinlikle 81 vilayette bayilik usulü çalışıyoruz. Bayiliklerimizi yavaş yavaş arttırıyoruz. Toplamda totalde 25 tane bayilik hedefliyoruz.
Biz bayilerimize satış gerçekleştireceğiz. Bayilerimiz de müşterilerimize satış gerçekleştirerek böyle bir bağ kuracağız.
Peki yurt dışına satışınız var mı?
Şu anlık içerisinde yok. Çünkü dünyada deprem olarak bakıldığı zaman en kritik ülkelerden bir tanesi biziz. Sonra komşumuz Yunanistan geliyor. Bundan sonraki hedefimiz Türkiye'de Hulk deprem kabinini yaygınlaştırdıktan sonra ikinci hedefimiz Yunanistan olacak.
Evet. Üretimde çok dikkatli ve titiz çalışmışsınız gördüğümüz kadarıyla.
Evet, kesinlikle öyle. Çünkü özellikle deprem kabini olunca hani biz bunun içinde nasıl yaşarız? Yani kendimizi empati kurduğumuzdan dolayı üretimine çok özen göstertiyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Tabii önlemlerimizi almamız lazım.
Kesinlikle öyle.
Çünkü deprem her an her yerde yakalayabilir.
Evet.
Evlere, iş yerlerine konabilir.
Evet.
1'e 2 ölçülerinde neredeyse bir kişilik bir yatak boyutunda çok da yer kaplamıyor.
Yatak boyutunda. Evet.
Sadece etrafında biraz boşluk bırakarak kullanabiliyoruz değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle. Kabinin üstünde 1 metrelik mesafe kalıyor. Oraya istersek dolap yaptırabiliriz, ekranza yaptırabiliriz. Yani yer işgaliyesinden daha çok aslında yer avantajı da sağlattırabilir. Eğer güzel bir gardırop oturtturulursa üstüne.
Biz içini gördük, oldukça konforlu.
Evet, sağ olun.
İçerisi basık değil, havadar.
Evet, kesinlikle.
Oldukça güvenli gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ürününüz garantili zaten değil mi? Bir sürü testlerden geçmiş efendim.
Tabii. Kesinlikle. 4 defa operasyondan gerçekleştirdi. Bizzat kendimizin test etmiş olduğu verilere göre dikey yükte 320 tona kadar yüksek performans göstermiştir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu güzel ürünü tabii ki kazandırdığınız için ülkemize başarılarınızın devamı dileriz.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, can güvenliği önemli. O yüzden bir an önce edinelim diyoruz. Hoşça kalın.